Selamünaleyküm arkadaşlar, saygılar, <laughs> sevgiler. Ben Türker Fırat. Bugün sizlerle supplement videosu yapmayı istiyorum. Ee, supplementler nedir arkadaşlar? İlk önce onu anlatalım. Supplementler antrenman sonrası kullandığımız, e, kanımıza çok hızlı karışan amino asitler. Neden? Çünkü antrenman sonrası oluşan travmanın çok hızlı bir şekilde tamir olması gerekiyor. Hızlı bir şekilde tamir olmazsa e, gelişimimiz çok çok yavaşlıyor. E, o yüzden sevgili kardeşlerim, antrenmandan sonra aldığım supplementlerin kalitesi çok önemli. Çünkü çok hızlı çözülmesi lazım, kana çok hızlı karışması lazım, hücreye insülin sayesinde ulaşması lazım. Yani tablet supplementler de şu çok önemli. Ee, mesela suya koyduğunuz zaman o supplementin hemen eriyip dağılması lazım. Çok kısa bir zaman içinde. Ama koymuşsunuz dakikalar, şeyler, zaman geçiyor, parçalanmıyor, dağılmıyor. Artık elinle ezip parçalaman gerekiyorsa bu sahte bir supplementtir. Ee, çünkü yazan içerik yoktur. Çünkü asıl supplementin önemli olan şeyi parçalanıp dağılabilmesi. Yani o tablet hemen eriyip kaybolacak. Eriyip kaybolmuyorsa arkadaşlar o supplement hiçbir şeye yaramaz. Kullanmayın, çöpe atın gitsin. O yüzden kaliteli supplementler burada çok önemli. Ee, çok hızlı dağılması, çok iyi parçalanması çok önemli. Ve testler yapılır mesela. Bir tarafa iyi kaliteli bir, bir kutu yaparsınız, içine su koyarsınız. Bir tarafa içine sağlam e, bildiğiniz güvenli markanın tabletini koyarsınız. Öbür tarafa da ucuz e, piyasa malının tabletini koyarsınız. İkisine de bakın. İkisi, en önce hangisi çözülüyorsa en kalitesi o demektir arkadaşlar. Burada supplementin çözülüp e, bağırsaktan kana geçiş, geçiş hızı çok önemli. Yani aradaki farklar bu. E, bir araba aldığınız zaman motor gücü işte e, bilmem ne ön plana çıkıyorsa e, supplementler arasında ya hocam kalitesini nasıl anlayacağım derseniz çözülme hızı, suda, sıvıda ya da asitte parçalanma hızı çok önemli. Geç parçalanıyorsa arkadaşlar düşük teknoloji vardır. İçinde e, supplement yani amino asit dışında farklı şeyler de vardır. Tutulmuş parçalanmıyor e, anlamına gelir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. O yüzden Avrupa Birliği içinde gezen, e, uluslararası üne sahip olmuş markalar boşuna güçlenmiyor. Çünkü ürünleri gerçekten iyi oluyor. O tarz ürünleri tercih edin. <clears throat> Ben sizlere kullandığım supplementler hakkında bilgi vermek istiyorum. Sevgili kardeşlerim, e, Anabolik Amino Olimpin dokuz yüz Mega Tabs diyor. Şu ürünü görüyorsunuz sevgili kardeşlerim.
Benim bu ürünü tercih etme sebebim, tercih etme sebebim. İçinde e, anabolik süreci besleyen, sadece e, kas tamirini sağlayan amino asitler var. Yani gözüme, tırnağıma, saçıma, ıvırma zıvırma e, konacak, yani yarayacak amino asitler değil. Sadece antrenman sonrası hızlı kas dokusu tamir için olan amino asitler var. Bu amino asitler e, L-glutamin, lisinin, e, aspartik asit, e, L-lisinin, L-prolin, L-valinin, L-isolisinin, L-treonin, L-alanin. Bunlar içindeki öbür amino, mesela içindeki çoğu asit olanlar da kas dokularının hücrelerinin ne geçişi sağlayan içeriklerdir. O yüzden bu amino asit sadece antrenman sonrası kas dokumun tamirini sağlamak için lazım olan her şey içinde var. Yani kas büyümesine yönelik amino asit bu arkadaşlar. Kas büyümesine yönelik. O yüzden antrenman sonrası tercihimi bundan dolayı yapıyorum. Ee, farklı markalarda da bu tarz teknolojik içerikler vardır. Yani Avrupa Birliği menşeili olduğu için, Avrupa gümrüklerinden geçip denetlendiği için bu markaya güvendiğim için bunu alıyorum. Piyasaya göre pahalı olabiliyor. Ee, kendi öğrencilerime faturalı bir şekilde e, gümrük geçiş bir şeyleriyle beraber tedarik ettiğim de oluyor. Resmi bir şekilde bilginiz olsun. Ama bazen stoğumda kalıyor, bazen kalmıyor. Bu bir. İkincisi sevgili kardeşlerim, ee, bu marka e, Kortizol Blocker. Kortizol Blocker'ı niye tercih ediyorum? Sevgili kardeşlerim, e, Kortizol Blocker e, antrenman sonrası ya da antrenman öncesi mesela yorgunsundur. Kanında yüksek oranda kortizol vardır. Antrenman sonrası aşırı yıkım hormonları, kortizol salınır. Ee, bunlar iyidir. Bunlar bizi güçlendirir ama benim antrenman sonrası e, ta- güçlenmeye ya da e, vücudun kendini tamir etmesindense yeni doku inşa etmesine ihtiyacım var. O yüzden kortizolun düşürüp yeni doku inşa edecek testosteron ve büyüme hormonlarının e, aktif olmasını sağlamak lazım. Yani kanınızda kortizol yüksek olursa güçlü olursunuz, tamir olursunuz. Vücut kendini toparlamaya alır. Ama benim amacım bu değil. Benim amacım kasların çoğalıp büyümesi, geniş hacmini arttırması, tamir olması. E, tamir olması derken büyümeye yönelik tamir olması. Bu süreçte kortizolun aşağı düşmesi gerekiyor. E, ki testosteron ve büyüme hormonları hücreye bağlanıp hücreyi o travmadan kurtarıp o travma bir dahaki travmaya karşı daha güçlü hale getirsin diye. O yüzden kortizol blocker diye bir supplement var kardeşlerim.
E, bu ürünü kullanmayı tercih ediyorum. Bunun içeriği de ne? E, L-trophan, L-tirosin, e, alfa lipoik asit, e, vitamin B altı. Bunlar beyindeki e, relaksı sağlayan, e, beyindeki e, stresi baskılayan, ho-, kortizol üret emrini veren e, merkezi bloke eder. Bunun <clears throat> bu hormon, bu amino asitlerin içeride artışı e, o bölgeyi bloke eder ve kanınızdaki e, ho-, kortizol seviyesi düşer ve vücudunuzdaki testosteron ve büyüme hormonu artar ve kaslarınız anabolik seviyede gelişmeye başlar. O yüzden antrenman sonrası ya da öncesi nasılsa iyi geliyorsa bunu kullanabilirsiniz. E, bu üründe de dediğim gibi faturasıyla beraber gümrük giriş çıkış belgeleri resmi bir şekilde öğrencilerime e, yönlendirdiğim oluyor ama bazen oluyor bazen olmuyor, bilginiz olsun. <clears throat> İkincisi, üçüncüsü pardon, aminosterol. <laughs> Aminosterol. Arkadaşlar aminosterolün asıl e, tercih sebebimi şey yapacağım, anlatacağım size. E, bu aminosterol arkadaşlar e, naturalsin e, ama testosteron üretimin, testosteronun doğal olarak e, artışı zayıf. E, ve yüksek oranda kortizol üretiyorsun. Bu kortizola baş etmen gerekiyor. Hücre içine su çekmen gerekiyor. Onu sağlayacak doğal olarak testosteronu en zirveye çıkaracağın her şey içinde, her şey, ashwagandhasından tut tribulusuna kadar içeriklerini e, şey yapayım, <clears throat> anlatayım. E, tribulus, e, beta oksidrin, e, ashwagandha, sitining, panax, e, ginseng, kolonut, fenugreek, alfa, leaf, milk thistle, karaciğer koruyucu, yani spirulina, dandelion root, yani arkadaşlar daha bir sürü şey e, içinde, yani şöyle söyleyeyim, natural steroid diyeceğin her şey var. O yüzden e, bu senin <clears throat> mentalite olarak, günlük hayatta olarak seni ayakta tutar. E, <clears throat> mutluluk hormonu salgılatır. Kortizol seviyeni aşağı çeker. Hücrelerini daha geçişken sağlar. E, sperm kaliteni arttırır. Depresyonla baş etmeni sağlar. E, içinde çünkü <clears throat> doğal olarak testosteronu arttıracak, kortizolu baskılayacak, mutluluk hormonunu arttıracak, E, vücuda direnç kazandıracak her şey var. Mesela diyorsun hocam ben e, ashwagandha almak istiyorum. Hocam tribulus almak istiyorum. Hepsi ayrı ayrı alacağına adamın hepsini bir araya koymuş. Bence man, çok mantıklı ve deli bir ürün arkadaşlar. E, günlük mentalite olarak ayakta durabilmek için bunu kullanıyorum. Kendimi iyi hissetmek için bunu kullanıyorum. Ee, antrenman öncesi yorgun olduğum zamanlar oluyor. Sabah bununla başladığım zaman kendime geliyorum. Daha bir iyi hissediyorum kendimi. Psikolojik olarak da iyi hissediyorum. Bunu köşeye koyuyorum. Bu üründe de dediğim gibi destek sağladığım kardeşlerim oluyor. <clears throat> Bunda da G H Max arkadaşlar. Bunu niye tercih ediyoruz? G H Max'ta arkadaşlar, bunda önemli olan büyüme hormonu salınımını arttıracak bütün amino asitler var, bütün enzimler var. Bir bodycinin hücresini genişletebilmesi için, hücresine su çekebilmesi için büyüme hormonuna ihtiyacı var. O gördüğünüz dev gibi, Türkiye'de gördüğünüz bir sürü vücutçu, I G, şey, I G F ve e, genotropin dediğimiz büyüme hormonlarını elinden alın, çük gibi kalırlar arkadaşlar. <laughs> Çünkü vücut geliştirmenin en önemli silahlarından birisi de büyüme hormonu kullanımıdır. O yüzden natural olarak hocam ben büyüme hormonumu natural olarak ne kadar zorlayabilirim dersen, büyüme hormonunun duyarlılığını arttıran işte B altı, arginin, ornitin, işte karnitin, glutamin, gamma denilen bu tarz şeyler sizin büyüme hormonu duyarlılığınızı arttıracaktır. O yüzden e, gelişim için, e, büyüme için, kan basıncı artışı için mesela antrenmanlarda e, pump'ınızı arttırır. Çünkü e, damarların genişlemesine ve mesela üst göğsün çok zayıf. Ya hocam bir türlü gelişmiyor. Çünkü genetik olarak zayıf diyorsun. Çevrende herkes iyi gelişiyor. Sen bütün hareketleri yaptığın için gelişemiyorsun. Demek ki üst göğsüne giden damarların daha dar. Ya da oradaki e, fibrillerin daha dar. İşte e, onlar için e, de tasarlanmış gibi düşünün. Damarları açar, büyüme hormonu salınımını arttırır. Ve çalıştığın bölgenin pump'ını arttırır. O yüzden arkadaşlar bu ürünü de o yüzden tercih ediyorum. Benim ana işte Türker Fırat olarak kullandığım ürün bu. Bakın kardeşlerim, yüz yirmi kilolara yakın bir sporcu kardeşinizim. bir seksen beş boyundayım. İstesem yüz otuz yüz kırkları görürüm ama yaşımız bir noktaya geldi. İç organlarımız bir yere, bize bir yere kadar izin verir. Ama hala görüyorsanız bir şey form olarak da ayakta durabiliyorsak kullandığımız belli farmakolojik ürünler var. Ama e, supplementlerimiz de var. Çünkü bir yaştan sonra artık yüksek oranda farmakolojik ürün kullanmak vücuda zor geliyor. Ama bunlarla da düzenli bir şekilde kullanmayı bilirseniz, miligramları ayarlamayı bilirseniz yine bir şekilde formunuz durmuş oluyor.
O yüzden kardeşlerim e, faydalı olacağını düşündüğüm bir video. Bunun gibi e, videolar yine çekmek istiyorum. Ama siz izlerken lütfen beğene basın. Bu video keşfete düşsün. Yorum lütfen, yani iki kelam da yorum yazın. Yorumların altını kesinlikle okuyorum. Bir şeyler sorun. O sorduğun şeylere ben e, video yapayım. Gibi gibi kardeşlerim. Bu ürünler, ben şu an Türkiye'de değilim, haberiniz olsun. Ee, Türkiye'de artık fazla durmuyorum. Çünkü Türkiye artık biraz e, <laughs> e, yozlaştı gibi, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yurt dışındayım. Ama Türkiye'ye gelip gittiğim zamanlar oluyor. Ee, Türkiye'de e, sevgili kardeşlerim var. Onlar zaten e, benim adıma gerekli yardımları sizlere sağlıyor. Ee, bu tarz ürünlerden Türkiye'de çok bulunmuyor genelde. Ee, bulduğunuz zaman hemen alın, benim tavsiyem. Bulamazsanız da bana yazarsanız ben elimden geldiğince size destekçi olmaya çalışırım kardeşlerim. Saygılar, sevgiler. Ben Türker Fırat. Görüşürüz.